Yapay zeka nasıl gelişti? 1950'lerde başladı, 1980'lerde uzman sistemler gelişti, 2000'lerde makine öğrenimi yükseldi ve bugün yapay zeka hayatımızın her yerinde. 1950'den günümüze yapay zeka dönüm noktalarına bakalım. Turing Testi, 1950, Deep Blue'nun satranç zaferi, 1997, AlphaGo'nun dünya şampiyonunu yenmesi, 2016 ve ChatGPT gibi devrim niteliğinde modeller. Peki, yapay zeka geleceğimizi nasıl değiştirecek? Otonom araçlar, akıllı asistanlar, yapay zeka destekli doktorlar, gelecek, yapay zeka ile şekilleniyor. Ama yapay zeka mı daha güçlü, yoksa insan beyni mi? Evet, yapay zeka hızlı ve güçlü olabilir ama insan beyni sezgi, yaratıcılık ve bilinçle hala üstün. Peki, yapay zekanın geçmişi? Basit hesap makinelerinden, öğrenebilen ve düşünebilen sistemlere, yapay zeka büyük bir gelişim gösterdi. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Peki sizce yapay zekanın geleceği nasıl olacak? Yorumlara yazın.